Oldu mu?
Memnun değilim ya. Ya buradakiler nasıl söyleyeyim yani kuş önüne memnun.
Kapattın mı? Kayboldu mu? Elini yıka.
Mustafa abi vermez mi kuşu?
Geçen bir sakar kaçırdık işte. Aynı şu boynu dönük dediğim kuşun sır ettiler. Boynu da çarpık işlerine de yaramaz.
Cülükler, cülüklerini almış.
Benim bir tane dişi var abi.
Kardeşi geçen bana attı.
Vallahi bir tane sakar dişi.
Bilmiyorum. Onlar bak hele ondan ondan çok
Mavi de doktor verdim, sakar verdim. Bu sakar, ha, mavi dişi abi. Kıyameti koparıyor, adam bir milyon istiyor.
Arkadaşlar kapatalım.
Ama yok. Dediğim gece iki burada işlerinde.
Bak.
Şöyle şu Mustafa abinin kuşları bir uçsun.
Değil mi?
Bir
İlhan Baba'nın varakasıdır bura. Sürücü kursudur. Sürücü kursu demediniz zaten kimse tanımaz. İlhan Baba.
bırakmış ama.
Ama şimdi bir de burada, burada hacı var, hacı. O da olmayınca olmuyor.
Sürücü kursunu bıraktık ya.
Sürücü kursunu bıraktık, şimdi kuşçuluğa başladık. Çek baba önce bunları. İki cülük bir eke. Yani tüy zamanıdır. Anlıyor musun? Kuş uçmaz, kevran geçmez şimdi şu aylarda.
<laughs> Güzel bir cümleydi Mustafa abi.
He he.
Bir ay sonra olur ya.
Kovalıyoruz.
Bir ay sonra olur.
Mustafa abi yerdeki e, Müsabet Sakar değil mi?
He, Müsteve sakar, sakar cülük, şami dişi.
Sakar Şami.
Cülük, o da cülük.
Arkadaşlar bugün İlhan abinin barakasındayız.
Evet.
Bu arada da Kadir Meydan YouTube kanalına herkese selamlar. Bu işin piri burada, bir de Mustafa abim de burada.
Şu bir de Mustafa abi ya buraya boş.
Bu kuşun piri <laughs>
Kovalıyor biraz.
Abi barakayı tanıtmayacaksın mı?
Tamam barakayı şimdi bunlar kovalıyor. İndiğinde içeriye bakarsın.
Tamam. Tamam olur olur olur. olur.
Onlar uça dursun, sen barakaya gel. Öyle olmaz mı?
Ha gel. Uçarken ondan, ondan sonra çekeceğin zaman sen bir iki döndüğünde çek. Ama olmaz. He, olur mu?
Olur, niye olmasın?
Bilmem, o yarım kalır, bu, bu sefer buraya geçersin.
Çekeceğiz zaman dışarı çıkarız ya Mustafa abi.
İyi. Gel barakamızın içinin temizliğini de gör.
Ya bugün şanssızlığı biraz.
Biraz kirli Hacı abi bugün temizliği az yapmış, gel.
Demir, demir dolabı değil.
Gel.
Abi Şamicülük dişi değil mi?
Dişi.
<coughs> He he.
Abi güzel uçuyorlar. Burayı bir bozmayayım ya Mustafa abi.
He bozma. Kas yapıyor, adale yapıyor. Çektin mi ateş atıyor.
Bunları
He.
arkadaşlar kuşlar uzakta ha, yani hemen hemen bir minare gittiler. Barakaya mı gidelim Mustafa abi?
İstiyorsan
Evet, yok tam çektim ben alacağımı. İlhan abim alacağı zaman çıkarız dışarı alırız.
baba bu sistem varakamızın sistemi işte. Cülüklerimiz burada. Bak. Çit olmamış cülükler var, dişi var. İki tane cülük dişi, erkek.
Bu dişi uçan kuştan ayırdım onu azap. Başka bir dişiye gireceğiz uçana.
Kuşumuz o kadar yok zaten.
Yani. Bunlar cülük. Burada bu dolabı aldık ekleleri.
He.
He, he, cülük bunlar ya.
Sarıkan
Şu kuşumuz çok iyi. Uzak mesafelerden gelir bu.
Bu da şimdi abi tüyde değil mi?
Yani tüyde bunlar. Şöyle şu üçü zaten cülük yine terbiye olmuş. İşleri bitmiş bunlar.
Bu sakat.
Orada boynu dönen var ya o sakar.
He. O çok kaliteli kuş. Bu cülükler de zaten hepsi terbiye ettiğin zaman cülük bu mu lan?
Evet, terbiye ettiğim bununla bu akrep cülük.
Bu akrep cülük de bu, bunlar terbiye olmuş reis.
Şu cülük maskeler çok iyi. Dişi çıkar büyük ihtimalle bu.
Bu cülükler hepsi terbiye olmuş.
Abi şimdi dişi mi erkek olduğunu niye belli etmiyor bu düğün ya?
Işılcı.
Dişi çıkar bu ihtimal.
Bunların babası da böyle dişi yapılıydı, erkek çıktı. Şu kardeşini seçemiyoruz. Dişi yapılı deniyor.
Abi bu aynı erkek gibi ö ö ötüyor ama da.
Yavru. Yok dişi büyük ihtimalle de hani bir ihtimal diyoruz belki. Döner belki. Yoksa şöyle bakınca dişi kuş. Şu kuşumuz güzel.
Öncü dediğimiz kuşlardan. Şu an.
Dışarıya da atak mı görecek?
He? Abi kuşlar uçuyor abi, gelmezler mi?
Yok buraya buraya.
Bu mu abi senin dediğin?
Bu kuş çok mesafe tanımaz.
<clears throat> Sınırsız yerden gelir, parlağa gelir.
Tanımaz. Uzak mesafe.
Sınırsız yerden. Uzak mesafe hiç düştü.
Millete kuşum düştü, gitti dediği yerden parlağa gelir. Öyle bir kuş.
Evet, çektim oradan kaçar.
Şöyle şu kuşumuz çok kalite. Bu da cülükken iki defa boynu döndü. Düzelttik, çok kalite bir kuş ama bu sene
Bu sene daha inşallah daha
Abi boynu döndü mü eser kalıyor ya, tam düzelmiyor.
şimdi
düzeldi düzeldi şimdi.
yani düzeldi. Bu iki seferde de düzeldi ama yani uçumda biraz randıman eksikliği olur. Şu cücükleri terbiye ettik. Bu senenin cücükleri bunlar. Tek dolanır. Bayağı güzel kalite. Şunun hatta bir kardeşini bizim Bedogül'e sattık arkadaşlarım. İstediler, kıramadık.
İyi abi İlhan abi.
O tarafa bakalım.
Bunlar da bizim hacının kuşları. Böyle diyeceğim. Birkaç cücüğü var. Yine de o sıfırdan bir ayda başladı kuşçuluğa. Sıfırdan kendine kuş çiziyor.
Bu da
Bunlar da hep çocuk değil mi?
Çürük, şu çürük.
belediyeci Hacı Baba'nın kuşları. Ama kendisi şimdi bugün zehir atıyormuş. Bugün insanları zehirden kurtaracak onun için bir şey.
Bugün, bugün mesai de bugün gelemiyor.
Mesai çalışıyor.
Kuşlar bize kaldı.
Biz de kuşlarını sana takdim ediyoruz yani.
He.
Bir de onlara çekek dayı.
Mustafa abi özleyenler bak, adam bak görüyor musun?
He.
Gençliğin sırrı.
He. Kuş gen, gençliğin sırrı
Abi sen niye yaşlandın?
Kendine iyi bakın.
kuşların iyi kuşları uçurmakta.
Mustafa abi Allah aşkına sen niye ne yapıyorsun?
He.
Neye gidiyorsun? Süt banyosu mu yapıyorsun?
<laughs> Bize bakıyorlar işte.
He?
He. Bak bu kuşlar bizi gençleştiriyor. Nerede bak?
He? Abi inmiş bunlar.
Akşam on iki düme.
He?
İnmişler.
Aa, cücükler havada kalmış.
Allah'ına.
Bak. Bunlar da gelir mi gelmez.
Hangi? Sakarcılık da şey mi? Şahin
Ha, müsevet ayrılmış bak görüyor.
İnmiş, inmiş. Aha Fako Baba geliyor.
Ha, onu da çek. Büyük baba. O cücükler alır başını gider.
Yok lan çek.
Ya gider.
Yatırdı lan.
Yatırır yatırır.
Baba hani gelmezdi sizi. Yavaş. Gel. Gel.
Gel.
İlhan abi hani gelmezler, geldiler işte.
Ya bunlar hep cücük normalde gider. Ama o sakal cücük arada gider dedim ama biraz daha.
Bak kumrulara takılıyor.
Bilmiyor ha abi.
Yok bilmiyor bilmiyor.
He.
Bakma geldi.
Gel gel sen bu tarafa gel senden bir.
Gel.
Gel kızım gel. Hı? İşte bu, bu dünyanın kanunu bu. Güzel kuş uçurursan iyi adam olursun. Kötü kuş uçurursan kötü adam olursun.
Aynen Mustafa abim öyle diyorsa.
Bir de kuşları açsın dışarıda görek.
He görek Mustafa abi. Mustafa abi Fikri abiye bir şey demiyorsun da.
Fikret hiç bizi arayıp sormuyor ya. Almanya'ya gitti, Almanya oldu. Böyle bir arkadaşımız olur mu ya?
Nereye gitti Fago? Onu da çekeyden büyük kuşçu geliyor diye reklamı yapayım da.
Fako büyük kuşçu geliyor dedi, kaçtı. Fako tempraların sahibi he.
Tempraların sahibi.
Ben verdim, tempranın sahibi oldu.
<laughs>
<coughs> Ama tempra gerçekten büyük kuş.
Tamam.
Arap Usta yanıma gelirdi, namusuma evladıma parlaklığı kaldırdım, iki cülük kellesi kopardı ya. Biri safi, biri kırmızı. <coughs> Önde gelen zıklıydı. Tempra'nın yani.
Abi sen sene kaç?
Sene doksan üç. doksan dörtte Tempra çıktı zaten. doksan üçte mi doksan ikide mi çıktı?
Mustafa abi kuşa ne oldu? Tepraya ne oldu? Ver, öldü değil mi?
Öldü dayı öldü.
Cül, cülükleri mülükleri yok muydu onun?
Fako'nun yanında öldü. Cülüklerini mülüklerini Türkiye'ye sattık işte, Türkiye'de uçuş.
E çoğaltaydın abi. Mesela hani
Abi adamda para yoktu, çalışmıyordu. Kuşların cülüklerini satıyordu. Adam evini geçindiriyordu o zamanlar.
Erdoş Çay'daki mi?
Ha, ha.
Tempra değil mi? Fuat'ta.
Erdoş'taki Rüstem'de vardı. Arap Usta'ya verdik iki tane. Bizim Toğman'da var. Bizim Akif'te var.
Banazlı Akif.
Banaslı Akif'te var.
Banazlı Akif abi bir şey söylemiyor mu Mustafa abi burada?
Hı?
Banazlı Akif abime bir şey söylemiyor mu? Gidek ya onun yanına.
Bizde, ha gidelim bizden selam her Akif bizim kardeşimizdir ya. Her zaman.
Tevan abi de öyle.
Tabii canım, Toğman abi zaten başta gelir. Biz onu
Arkadaşlar bugün Mustafa abi gününde yakalamış. Ha, nasıl konuşuyor görüyor musunuz? Atatürk gibi konuşuyor.
ha, ha. <laughs> İlham var burada, onun için ilham, ilham veriyor.
Akşam daha güzel. İki dubleysin daha güzel konuşur.
<laughs> İki duble içtik mi daha güzel olur.
<laughs> Daha böyle e,
Allah Allah. E bil...
Neyse bir gün burada mangal yaparız. O zaman hem kuşlar da hazır olur.
e.
Ya vallahi yemin ediyorum yok mu? Nereye gidersem diyor ki bir dahaki sefer işte mangal yapak, şöyle yapak. Ben ne mangal gördüm.
Ama şu yani haklılar, şu mevsimde kuş olmaz ya.
Şu şu mevsimde değil de şu bak kuş
Bak kuş artık dayanamadı. Tüy de ince tüyde.
Şimdi şimdi İlhan abi hem cülükleri söküyorsunuz bir sohbete geliyor.
mesela onu görmedik biz nasıl atıyor.
Evet.
Ha.
Hani biliyorum ben hani tüy mevsimi olduğunu, kuşların hepsi tüyle, kimse kuş uçurmuyor.
Ya bir daha dedik şeyi deneyelim.
Abi zaten şu an hani iyi kuş kırpık olur diye biliyorum ben.
Ben yine kuşları dışarıya çıkarsan he aç bir de yerde seyrederiz.
Öyle. He açım kuşları zaten uçar yok.
Ondan sonra Hem yerde de çekersin sen bir.
Zaten Fatih abim gitti, bizi unuttu.
Ha, Fatih abiden bize hayır yok artık.
He.
Biz unut, biz unutulacak bir adamıyız Fatih Bey.
Aramıyor abi. Ar Yok ben abi buradan söylemiyorum abi. Ben buradan söylüyorum yani.
Ha.
Gitti unuttu bizi vallahi.
Ha, vallahi unuttu ya. Nasıl bir adam ya?
Yok da bu kadar yoğun mu yani bir telefon için?
Çok mu çalışır?
Bilmiyorum ki. Vallahi ne ne gitti gidiş o gidiş.
Vallahi bilmiyorum. Bizden zarar gördüyse söylesin yani.
Abi ne bizim kime zararımız olur Mustafa abi bak hele.
Bizim faydamızdan başka zararımız olmaz.
He vallahi bak hele faydamız olur zararımız olmaz.
Ya kuşları da burada yerde daha iyi. Yani o sandalyeleri getirme.
Arkadaşlar çok muazzam bir yer ha. Hani yer çok güzel. Ee, kuş uçurmaya elverişli. Ama yarın bir gün buralar hep ev yapacaklar ha. Bak yavaş yavaş görüyor musun abi?
Yok kısmetimize, kısmetimize.
Yavaş yavaş geliyorlar.
Ya, yapıyorlar zaten, baksana ellerin hepsi yavaş yavaş çoğalıyor.
Yapıyorlar, yapıyorlar.
Abi bizim millette maşallah. Maşallah diyor.
Yok İlhan abimin kuşları güzel ya.
Ya, ya adam
Sezon, sezonda izleriz.
Bunun
çocukluktan belli meraklı ha. Bizim Hayro Baba'ya da selam söyle.
Hayro baba kim ya? Nerede o?
Bunun amcası.
bizim amcamız oluyor
Nerede?
Amca.
arkadaşı.
Benim arkadaşım bize.
Kuşu onlardan gördük.
O da hayırsız, hiç bizi sorup sormuyor.
<laughs> O kemerde.
Allah'ına bir ara konuşalım.
Kemerde kemerde bir yere.
Gidilir mi?
He, gidilir vallahi. Çoğuculuk ekerler ya. Kuş şey yok, temiz fazla yok.
Çok güzel.
Hangisi? Mavi.
Herhalde o cipsidir.
He, bak onun gözü sulanmış, bunu uçurduk. Yani toplamış ya değil mi?
He he bak biraz hafif var ama.
Yok ya, yok ya.
Hafif var var. Ha, belli değil belli. Benim gözüm şey çok titiz.
He. Maşallah kızlarla maşallah doldurdu kendini ama.
He.
Bu ibine maşallah var ya.
Hmm.
Çok iyi oldu bak şimdi.
Yok iki tane önde güzel kuş oldu mu? İki tane üç tane delik yaptın iki posta yaptın.
Yok var var. Şu sizin kanadı aramış. Ya Hacı abi bunu tele soktu ya vurmuş büyük ihtimalle.
Sen mi?
Hmm.
İlhan abi senin önünde de tel var.
Gözlükler kardeş.
Kaptırdın mı?
Kaptırdım geçen gün valla çok iyi bir kuşumuzu soktuk. Önde gelen ha, terbiyecimiz de.
Tele.
İyiydi yani, iyinin iyisiydi kuş.
O sakar da bu.
Zık var ya ki para Tarsus'tan getirdim.
Oo.
Ha vallahi. Çok iyiydi.
Ha cülük kızmış. Akrep cülük. Evet işte değil mi?
He.
O da güzel kalite bir cülük.
Bu yeşil boncuk.
Evet. Ama uçar. Bu da dişi çıktı.
O senin söktüğün zıkıcılık bu değil mi?
Evet.
Bunun neyin nesi?
Vallahi bu bizim Ersan'ın işte Cipçi Ersan'ın kuşlarından.
He.
Onun bir kardeşini kışın getirdim. Güzeldi. Dedim ya Bedo'ya verdik. Onun da kardeşi.
İlhan abi yerinden memnun musun?
Vallahi memnun değilim ya. Ya buradakiler nasıl söyleyeyim yani kuş önünden memnun değilim. Kayboldu mu bulamıyor kuşunu. Bu çevrede bulamıyor.
Abi o her tarafta var ki.
Ee, ama bizim buraya özellikle bulamıyor. İyi kuşu burada saklar vermezler.
Gözün kapattın mı, kayboldu mu elini yıka.
Mustafa abi diyorum ki geçenlerde hani bir ara siyahları kaptırdın ya.
Yok hiç hayatta çıkarmıyor. Bizim mi?
Benim diyor, benim diyor markamı diyor gören diyor vermez diyor kuşu.
Geçen bir sakar kaçırdık işte. Aynı şu boynu dönük dediğim kuşun ekürüsüydü. Hatırlıyor musun?
He, he.
Hırsızların çaldığı kuş. Kaçırdı. Bak şimdi bulsak paramızı alacağız. on bin liraya alacağım kuşu.
He.
Bak yok ettiler, sır ettiler.
Yok.
Boynu da çarpık, işlerine de yaramaz. Kuşu sır ettiler. Adamlar vermiyor.
Sen çektin mi bunu bana at ha. Fatih abiye de yine bizi bir arasın yani, selam söyle.
Vallahi ona bir şey diyemiyorum abi.
Niye?
Hayırsız çıktı.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Hayırsız çıktı abi.
Yok ya. Yok yok.
Bak hele Kazakistan Adana güvercinlerden yolladık. Mustafa abinin kuşlarından yolladık.
He.
Uçuruyor ha.
He uçurur. Hele bir tane dişi var.
He, cülükler, cülüklerini almış. Kardeşi geçen bana attı.
Vallahi bir tane sakar dişi verdim. Parayla satın aldım. Namusumu evladıma verdim.
Abi o senin bir tane vermişsin ya ona. E, mavili zırhlı mı? Zırhlı mıydı? Ondan, bak hele ondan, ondan çok memnun.
Mavili zırhlı verdim, sakar verdim. Bir sakar daha verdim. Bir öğretmen sakar daha verdim. Bir mavili şami verdim ki mavili şami kıyameti koparıyor. Adam diyor orada uçmuyor. Ben de bilmiyordum ki yani.
Yok senin bir tane verdiğin kuştan çok memnun. Hangisi olduğunu bilmiyorum.
Mavili diyor.
Maviliği diyordur abi.
He.
İlhan abi var mı söylemek istediğin başka şeyler? Kapatak.
Vallahi yok.
Yemleyecek mi kuşları?
He, yemleyip sulayacağız şimdi kuşları. Ondan sonra da artık.
Kapadık.
Mıstığı dinleriz artık. Gece iki duble içtim maşallah.
Artık. Yo ben içtim mi?
Güzelleşiyor. <laughs>
Ya şimdi sen niye içmiyorsun?
Günah, ben beş vakit namaz kılıyorum derler.
<laughs> Sen niye içmiyorsun diyor.
Allah.
Adam, adam içkiye <laughs> alıştıracak.
Hiç ya hayret bir şey ya.
<laughs>
Meraklı adam, kuşçu adam. Yani bir yere, bir ortamda bir bir duble alır. Hiçbir adam içmez İlhan.
Yok içmedim.
Hiçbir şey.
Yok vallahi içmedim.
Sudan başka bir şey içmez İlhan.
E ne güzel abi, sigara da kullanmıyor.
Yok sigara da kullanmam. Bu işte en kötü alışkanlığımız bu ya.
Bu da olsun ya.
Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Güzel videolar gelecek. Hele şu Mustafa abinin kuşları bir uçsun.
Evet.
Bir hazırlansın. Hepsini yakalayacağız havada.
İlhan'ınkini de yakalayacak ya. İlhan'ın da kuşlar güzel.
He abi tüyleri gelsin de kanatları gelsin hepsini uçuracağız.
Şimdi güzel kuşlar var. Çok iki üç posta kuş çıkar burada ya.
Arkadaşlar bir, bir başka videoda görüşmek üzere.
Çıkar. Postanın var ya.
Herkes kendine çok iyi baksın.
Yok.